Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gülfidan Akdağ. Haydi bakalım, bugünün konusu aklınızdaki kişi sizinle ilgili düşünceleri nelermiş bir öğrenelim. Beni takip eden gönül dostları için niyetimi kabul ediyorum. Çok arzuluyorum diyor. Gerçekten çok arzu, çok arzu içerisindeyim diyor. Özlem doluyum diyor. Gerçekten diyor onunla diyor bir araya gelmek istiyorum diyor. Onu görmek istiyorum diyor. Ona dokunmak istiyorum diyor. Onu çok özledim diyor. Bir an önce diyor kavuşmak istiyorum diyor. Eğer diyor yolum uzunsa diyor ben bu yolculuğa varım diyor. Ben onunla başkalaşım geçiriyorum diyor. Ben onunla hayatımın diyor anlam kazandığını düşünüyorum diyor. Yani sizinle bir araya gelmek.